Evet, merhaba, selamlar. Bugün sizlerin karşısında konumuz whey protein mi, gainer mı? Hangisini kullanmalıyım onu söyleyeceğim. Artık yoruldum arkadaşlar. Instagram'dan fazla soru gelmeye başladı bununla alakalı. Ben de bu sorulara yetişememeye başladım. O yüzden sizlerin karşısında böyle bir video çekme kararı aldım. Aşağı yukarı hep aynı sorular geliyor. Bu soruların çoğu şöyle oluyor. Mesela spora yeni başlayan arkadaşlarımız şöyle diyor. Ben zayıfım işte, whey protein mi almalıyım yoksa gainer mi almalıyım? Tabii ki de kardeşim, sen zayıfsan, kütle kazanmak istiyorsan gainer almalısın. Bugün sizlere bu konu hakkında video çekmek istedim. Çünkü şöyle bir arkadaşımız diyelim 1.90, 60 kilogram. Sen orada tabii ki kütle kazanacaksın yani. Şöyle söyleyeyim ben sana. Kütleyi şöyle kazanırsın. Gainer kullanıp güzel bir şekilde yemene içmene dikkat edersen, temiz beslenirsen veya kötü beslen, amacın senin yağlanmak değilse, derdin yağlanmak değilse tabii ki de sen fazla yiyerek kilo alabilirsin. Kalori takibi yaparsan ve günde 500 kalori fazlalığın üstüne çıkarsan tabii ki de yağlanman o kadar da az olur. Kalori arttıkça yağlanma da o kadar fazlalaşıyor arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Adam 1.70 boyunda 90 kilo diyelim. Bu adam da diyor ki kilo vermek istiyorum, gainer alayım mı? Adamlar taşak mı geçiyor benimle bilmiyorum ama Instagram'da çok böyle soru alıyorum arkadaşlar. Benim zaten YouTube'da videolarım var. YouTube'daki videolarımda aşağı yukarı Gainer'ın kütle kazandırıcı olduğunu ben sadece söyledim yani. Bütün fitness camiasında da YouTube'da araştırırsan Gainer'ın kütle kazanmak için olduğunu biliyorsunuzdur ve böyle saçma sorular geliyor. Ben bu sorulara cevaplamak istedim bugün. Çünkü şöyle 1.70 boyundaki adam 96 kilogramsa sen diyete gireceksin kardeşim ve kas kazanmak istiyorsan whey proteini alacaksın. Eğer protein miktarını günlük karşılayamıyorsan ve sonra da kas kazanırken yağ da yakacaksın. Bu kadar basit. Bana adam diyor ki kilo almak istiyorum. L-karnitinle gainer kullanacağım. Bu olmaz arkadaşlar yani. Ne sikime sen kullanıyorsun ki L-karnitini? Zaten kilo alırken hafif bir yağlanma olacak. L-karnitin yağ yakan, kilo verdiren bir özellikte. İçinde kafein barındırdığı için kafein de tabii ki de yağ yakımında önemli derece rol oynayan bir antikor mu diyorlar artık ne sikimse arkadaşlar. İşte o ve size söylediğim gibi bugün sadece bunun açıklamasını yapmak için geldim. Çünkü sorularda bakıyorum ki Aşağı yukarı aynı ve bu soruların hepsinde de yani şöyle söylemek gerekirse kilo almak istiyorum, hangi supplement önerirsin? Supplement sana kilo aldırmaz. Sana günlük yediklerinin ardına takviye olarak supplement kullanacağın için alamadığın kaloriyi takviyeden, yani supplementten alacaksın. Şöyle söyleyeyim ben sana. Kalori takibi yapmayıp supplement kullanırsan bir sikime de yaramaz. Affedersiniz ama yani böyle bir şey. Öyle söylemek gerekirse sen kalorini güzelce takip edersen ve koyacağın kütleyi istediğin kütleye ulaşmak için hedeflerine daha çok disiplinli bir şekilde davranırsan o hedeflerin zaten seni yakalıyor. Size dediğim şu, kaçıncı kez diyorum bilmiyorum. Kilo almak isteyen gainer alsın. Kilo vermek isteyen de whey protein alsın. Kazandığı kütleyi bir daha kaybetmesin diyorum. Definasyon dönemine girerken de protein miktarı biraz daha fazlalaşması lazım. 2.4 gramdı kilogram başına yanlış hatırlamıyorsam. Günlük almanız lazım fazla bir protein miktarı. O yüzden whey protein burada da çok öneriliyor. Diyeceklerim bu kadar. Sadece şunu unutmayın. Videonun sonuna sakladım bunu. Çünkü videonun sonuna kadar belki çok fazla kişi izlemeyecek. Natural bir vücut yapıyorsan bir yere kadar olacaktır. Yani senin de motivasyonun Hulk gibi olayım falan olmasın. Çünkü natural vücutçular bir yere kadar yapabilir. Sen 2 yılda koyacağın kas kütlesini adam iğne ile 3 ayda basıyor. Tabii ki de bu benim hiçbir şekilde iğneyi önermiyorum. Sadece söylediğim gibi natural yapmayan sporcular belki senin koyacağın 2 yılda kütleyi 3 ayda, 4 ayda veya 5 ayda koyuyor. O yüzden her şey bu devirde paraya bakıyor arkadaşlar. Paran varsa iyi vücut yaparsın. Paran yoksa ideal bir vücut yaparsın. Diyeceklerim bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Artık düzenli video atmayı planlıyorum. Tabii ki de sizlerin desteğiyle daha çok motive olurum. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Görüşürüz.